Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı. Buyurun Sayın Sarı.
Başkanım, yüreğimizi dağlayan 6 Şubat'ın ardından geçen bir yılda AKP iktidarı hala ders çıkartmadı. Bölgede gördük ki sözlerin hiçbiri tutulmamış. Konteynerlarda ve çadırlarda yaşamak zorunda bırakılan insanlarımız mağdur. Hala enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Bir kelebeğin telaşı içinde olan geleceğimizin teminatı çocuklarımızın geleceği enkaz altında kalmış durumda. 87 milyar TL deprem vergisi, 115 milyar TL yardım parası nerede kullanıldı bilen yok. Bugünkü dolar kuruyla yaklaşık 15 milyar doların akıbeti belli değil. Deprem siyaset üstü doğal bir afettir. Alınmayan önlemler ve felaketin boyutlarını büyüten AFAD ve Kızılay'daki liyakatsizlikler AKP siyasetinin sorumluluğudur. Bakın, Balıkesir'de deprem önlemlerini soruyorum. İlgili bakan suspus. İktidar yine uykuda. Kulaklar yine tıkalı. Balıkesir'de 20 tane diri fay hattı alarm veriyor. Uyarıyorum. Zaman önlem alma zamanıdır ama sesimi duyan yok.